Merhaba, bu dersimizde bir araba yarışı oyunu yapmaya başlayacağız. Bunun için araba görsellerine ihtiyacım var. Kediyi siliyorum. Şimdi araba yarışımız yukarıdan kuş bakışı görüntüye sahip olacak. Bizim aracımız ekranımızın altında hareket ederken yukarıdan gelen araçlardan kaçmaya çalışacak. Bunun için ben daha önce bilgisayarıma indirmiş olduğum bir kuklayı Scratch platformuna yükleyerek başlıyorum. Şu sarı araba benim işimi görür. Bunu alıyorum. Sahneme ekledim. Arabamızın boyutu oldukça büyük. Bunu %30'a düşürelim. Ve yönünü de yukarıya doğru bakması gerektiği için 0 yönüne alalım. Aracımız bizim klavyemizin yön tuşlarıyla hareket edecek. Buna benzer örnekleri zaten daha önce kanalımızda yapıp paylaşmıştık. Hızlı bir şekilde yapıyorum. Sürekli olarak eğer aracımızda biz klavyeden mesela sağ oka basıyorsak yönünü değiştirmeden sağ tarafa doğru bir miktar kayacak, konumunu değiştirecek. Bunun için hareketten X konumunu değiştir kullanıyoruz. 10 değil 5 olsun. Kopyasını çıkardım. Sol tarafa doğru hareket etmesi için de X konumunu azaltması gerekiyor. Bundan dolayı eksi 5 değiştir diyoruz. Ve bu işlemleri sürekli yapması gerektiği için bir sürekli tekrarların içerisine koyuyoruz. Çalıştırdığımız zaman klavyemizden sağ sol ok tuşlarıyla aracımız hareket ediyor. İleri geri de hareket etsin, yani yukarı aşağıya. Bunun için de yine bir eğer alıyoruz. Klavyemizden yukarı ok tuşuna basıldığında, yukarı oka basıldığında hareketten Y konumu, yani yükseklik konumunu belirleyen şey neydi? Y konumuydu. Y konumunu 5 değiştirsin. 5 değiştir demek 5 arttır demek, yani yukarıya doğru hareket ettir demek. Kopyasını çıkaralım. Aşağı oka basıldığında Y konumunu eksi 5 değiştir deyip aşağıya da hareket etmesini sağlayalım. Çalıştırdık. Evet, şu an aracımız istediğimiz gibi hareket ediyor. Peki ne yapacağız? Yukarıda karşıdan gelen araçları temsil eden görsellerimiz olacak. Bunlardan kaçmaya çalışacağız. Bu işlem için yine aynı kuklayı bir kez daha ekliyorum. Sarı arabayı.
Boyutunu yine %30 yapalım. Yönünü şöyle 180 yapalım. Karşıdan gelecek şekilde ayarlayalım. Şimdi bu aracımız tabii kendisi gelmeyecek. Ne yapacak? Kopyalarını üretecek ve kopyaları gelecek. Çünkü bu araçtan bize aynı anda sahnede 2-3 farklı noktada ihtiyacımız var. Oralarda olması gerekiyor. Bunu da biz en basit yolla kopyasını çıkar diyerek, ikizini yarat diyerek kullanabiliriz. Yoksa bir sürü araç eklememiz, yeni yeni kuklaları burada oluşturmamız gerekir. Bu yüzden oyunumuz başladığında bu aracımız kendi ikizini yaratsın. Yani kopyasını oluştursun. Mesela daha sonra 2 saniye beklesin. Yeniden bir ikiz oluştursun. Bunu yapabilmek için de sürekli tekrarlayı almamız gerekiyor şöyle. Çalıştırdığımızda sürekli kendi ikizini oluşturacak. Tabi ama aynı konuma ikizleri eklediği için üst üste biz bu ikizleri şu anda fark edemiyoruz. Gelelim ikiz olarak başladığında, yani kopya oluştu. Şurada oyun başladı, kopya oluştu. Bu kopya ne yapacak ona karar verelim. Kopyamız aşağıya doğru hareket edecek. Değil mi? Yukarıdan karşıdan gelebilmesi için. Aşağıya doğru hareket ettirebilmek için biz Y konumunu azaltmamız gerekiyor. Mesela şöyle eksi 3 olsun. Bunun hızı biraz daha yavaş olsun. Sürekli olarak eksi 3 hızında hareket edecek. Yani şöyle çalıştırdık. Bakın kopyasını oluşturdu. Bu eksi 3 hızında aşağıya doğru geliyor. Geliyor. Burada artık birikmeye başlıyorlar değil mi? Birazdan o birikmeyi de engelleyeceğiz. Bu şekilde aracımız geliyor. Peki şimdi hepsinin aynı yerden gelmemesi gerekiyor tabii ki. Farklı noktalardan çıkması gerekiyor bu araçların. Onu nasıl yapabiliriz? Operatörlerden rastgele bir sayı seçtireceğiz. Yani sol üst köşe 200 civarında X konumu, yatay konum olarak sol üst köşe eksi 200 civarında bir sayıyla ifade ediliyor. Sağ üst köşede şöyle bakın, şunu kaydırsak aslında görürüz. X konum bakın 213 oldu. Yani eksi 220 ile artı 220 arasında gibi bir genişliği var Scratch sahnemizin. Biz bunu eksi 200 ile artı 200 olarak değerlendirelim. Çok da kenardan gelmesin. Diyelim ki bizim ikizimiz oluştuğunda onun konumu Onun konumu, bakın şurada konumuna git diyor. Zaten kopya olduğu için gelen araç kendi orijinal aracının X ve Y konumunu almış oluyor. Yani şu aracın bakın X ve Y konumunu almış oluyor. Biz buradaki X konumunu değiştireceğiz sadece. Ve diyeceğiz ki şu noktadan başlayarak hareketi gerçekleştir. Şöyle gösterelim hepsini. Çalıştırdık, bakın rastgele bir konum seçti. Orada aşağıya doğru araçlar geliyor. Evet. Şimdi bu araçlarımızın hepsi sarı renkli. Tabii böyle bir oyunda farklı farklı renkler olmasını isteyebiliriz. Ne yapalım? Gelelim. Şöyle hatta şu kuklalara bir isim verelim. Mesela bizim kendi kontrol ettiğimiz aracımız sarı olsun. Kendi rengiyle ifade edelim. Şunun ismi de ne olsun mesela? Taksi diyelim. Ya da rastgele araç diyelim bunun ismini. Bu rastgele aracımız, bizim yukarıdan gelecek olan aracımızın kostümlerine bakalım. Şimdi bu kostümleri biz şuradan kopyasını çıkar diyerek bakın yeni yeni kostümler oluşturuyoruz. Mesela 1 numaralı olanın rengi, şöyle boya kovasını seçtim. Mor rengi olsun. Bakın şöyle tıkladım. Mor yaptım. 2 numaralı olan arkadaş şöyle turkuaz olsun. 3 numaralı olan kırmızı olsun. Böyle kopyalar üretebilirim. Şöyle yeşil olsun mesela. Daha da istersem kopyasını çıkartabilirim. Yeşil 2 tane olmuş. Şunu biz yeşil yapmayalım da. Mesela biraz daha koyu mavi yapalım. Şunu da şöyle sarı olmasın. Turuncu gibi bir şey yapabiliriz. Evet. Bu şekilde bakın yaptım. Ne yaptım ben? 1, 2, 3, 4, 5 tane kostüm oluşturmuş oldum burada. Değil mi? Şimdi bu kostümleri biz farklı farklı araçların gelmesini sağlamak için şöyle yapabiliriz. Kopya üretmeden önce, bakın şurada aracımız kendi kopyasını üretiyor ya. Görünümden sonraki kostüm dersek bir sonraki kostüme geçer, öyle kopya üretir. Böylece değiştirmiş olabiliriz biz. Yani şeyini her defasında farklı bir araç gelmesini sağlayabiliriz bakın. Ya da şöyle de yapabiliriz. Şu sonraki kostümünü bir silelim. Deriz ki ikiz olarak başladığımızda bir sayı seç. Ne sayısı seç? Bakın şuradaki kostüm numaraları var. 1, 2, 3, 4, 5. 1 ile 5 arasında bir sayı seç.
Ve o görünüme geç. Bakın kılığına geç diyor. Bunu biz şurada kullanabiliriz. 1 ile 5 arasında sayı seç ve o kılığa geç diyebiliriz. Ya da şu mor bloğu alıp buraya da koyabiliriz. Fark etmez. Çalıştırdık, bakın. Rastgele renkte geliyor. Biraz önce sırayla değişiyordu renkler. Şimdi rastgele renkte geliyor. Bu şekilde yaparsak sanki daha güzel olur. Ne yapacağız? Tabii bu araçlar burada aşağıda birikmeyecek. Diyecek ki ikizimiz, yani oluşan kopya diyecek ki eğer benim yüksekliğim, Y konumum, dikey konumum belli bir seviyenin altında olursa, yani belli bir sayının altına düşerse, şu an bizim sarı aracımızın Y konumu eksi 176 bakın. Bundan daha ileride olursa, daha aşağıda olursa daha doğrusu, mesela eksi 180'den daha küçük olursa benim Y konumum, kendimi sil. Yani bu ikizi sil diyerek kendi kendini yok etmesini sağlayacağız. Bakalım. Şimdi turkuaz geldi, mavi geldi. Bakın belli bir seviyenin altına düşünce bu araçlar kendi kendini yok ediyor. Değil mi? Aynı şekilde yine bu araçlar, şu eğer kısmını kopyalayalım. Eğer benim aracıma, yani şu sarı isimli olan araca değerse, sarıya değerse yine kendisini silsin. Bakın iki tane şartım oluştu burada. Yani aşağıya doğru 3 birim gidiyor. Soruyor ben 180'den daha düşük oldum mu diye. Daha düşük olursa silecek. Eğer sarıya değerse yine silecek. Bu sayede bakın araç değdiği anda, benim aracıma değdiği anda siliyor. Tabii biz ne yapacağız? Bu araçlardan kaçmaya çalışacağız. Oyunumuzun mantığı bu olması gerekiyor. Bu şekilde yaptık. Tabii şuradaki orijinal aracımızın bizim kendisini gizlemesi gerekiyor. Orada sürekli bir araç durursa oyunun estetiğini bozar. Ne yapalım? Görünümden gizle diyelim. Oyun başladığında bu orijinal aracımız kendisini gizlesin. Tabii bu araç kendisini gizlediği için oluşan kopyalar da bakın şu anda oyunu çalıştırdım ki onlar da kendini gizlediğinden dolayı göremiyoruz. O zaman kopya olan araçlar da şöyle gösterelim. Kopya olan araçlar da şurada harekete başlamadan önce kendisini göstersinler. Bakın kopya oluştu. Geliyor aşağıya doğru.
Evet. Bir de can ekleyelim. Mesela oyun başladığında bizim can isminde bir değişkenimiz olsun. Can. Ve tüm kuklalarda bunu kullanalım. Çünkü oyunumuzun ikinci bölümünde farklı özellikler eklemeye çalışacağız. Bunlar can değişkenine bağlı olur muhtemelen. Ve tüm kuklalarda kullanılsın. Canımız bizim oyun başladığında can değişkenimizi 3 yapalım. Şöyle. Ve bu can değişkeni her bizim sarı aracımıza değme işlemi gerçekleştiğinde, yani kuklanın kopyası, şuradaki rastgele gelen araç bizim sarı aracımıza değdiğinde kendisini siliyor diye. Kendisini silmeden önce hemen canı da -1 kadar değiştirsin. Çünkü kendisini sil bloğundan sonra başka bir blok ekleyemeyiz. Ondan önce olması gerekiyor. Bakalım, deneyelim. Şöyle. Evet, canımız 2 oldu. 1 oldu. 0 oldu. Böyle azalıyor. Tabii biz ne yapacağız? Canımız 0 olduğu zaman oyunun bitmesi gerekiyor. Ya da işte bir sonraki bölümde mesela yukarıdan işte benzin bidonu gibi bidonlar gelince bizim süremizi arttırabiliriz. İşte hızımız değişebilir. Ya da işte yukarıdan gelen araçla çarpıştığımızda bizim aracımızın rengi o aracın rengi olabilir. Bunun gibi çeşitli özellikler bir sonraki bölümümüzde ekleyeceğiz. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.